Hepinize merhaba arkadaşlar. Hello Neighbor'a hepiniz hoş geldiniz ama bugün Hello Neighbor oynamayacağız. Bugün Hello Neighbor Fredbear adında bir mod yapımcısı tarafından yapılmış bir korku oyunu oynayacağız. Mod yapımcısı tarafından yapılmış bir korku oyunu. Evet, doğru. <laughs> Biraz ben sanırım yanlış söyledim ama yanlış söylememişim. Neyse arkadaşlar, direkt videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Burada bir top var. Bizim topumuz buraya gelmiş. Biz de koşuyoruz 2 saattir. Topa vurduk. Koş koş koş. Topumuz buraya geldi. Bu ev lanetli bir ev. Bu ev oros. Bu evde birisi yaşıyor. Biz de gıcık bir çocuğuz, velediz yani. O ses neydi? Ha, o da ne? Bir ses geliyor. Hemen o sese doğru gitmeliyim. O bizi gördü. Bize doğru geliyor herhalde. Bu geri zekalı da merak. Nerede bir ses duysa hemen oraya gidiyor. Evet evet, oraya kilitledi. Bu da çıldırıyor. Oo! Tamam tamam, sakin bir şekilde oyunu tekrardan çözeceğim. Bu gitsin bir.
Hey.
Bu illaki buraya mı geliyor ilk başta?
Hey.
Merhaba dostum, merhaba. Merhaba, bana zarar verme. Vereceksen de ver, gel. Senden mi korkacağım? Kaçma dostum. İçeri girdi. İçeri girdi, sessiz. Bunu nasıl alacağım?
Hey.
Oo! Ödüm koptu.
Hey.
Oh my. Yeter bu kadar, yeter, tamam. Bir dakika. Bu orospunun başka bir işi yok mu ikide bir ya? Bak geri içeri girdi, etrafına bakıyor.
Hey.
Bizim bu buraya gelsin, ben bunu buraya çağırdım bilerek.
Hey.
Çağır. Aman ok. Buraya çıkamıyor muyum ben? Kendimden geçtim ya. Oo, ne oldu? Gelemedin mi? <laughs> Zorla mı gitti? Bir tane kutu buldum. Bir tane daha alalım. İki tane daha alalım. Üç tane daha alalım. Zarar gelmez kutulardan. Nerede bu?
Neyse kutumuzu aldık en azından. Kutuyu aldım. Baga mı girdi? Baga mı girdi? Baga girdi. Güzel güzel güzel. Baga girsin o. Ben burada şey yapayım. Bir dakika dur. Ama içim rahat etmiyor ya. Onu baga girmesi içim rahat etmedi. Baga girmesine içim rahat etmedi. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor?
Hey.
Oo.
Hey.
Oo! Lan yapma yapma lan yapma lan yapma. Uf, son anda son anda. Merhaba merhaba. Saygılar saygılar, gerçekten saygılar. Ayaklarınız kaç numaraydı? Biraz küçük gibi sanki. Başka bir yere geldim.
Hey.
Oo, oradan oluyor lan. Oo. Eski günler. Karısıyla sevişiyor herhalde. Arabaya bindiler. Gidemiyorum oraya bir de. Neyse. Ana. Kaza yapmış. Oo, kaza yapmışlar arkadaşlar. Ambulans geliyor. Karısı içinde mi? Yapma. <laughs> Yapma lütfen ya, lütfen. Karısı içeride. Evet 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 evet. Oradasın değil mi? Tekrardan mı oradasın? Tekrardan mı? Lanet olası.
Hey.
Merhaba, size kutu getirdim. İçinde boş şeyler yapmak.
Hey.
O. Merhaba merhaba.
Hey. Hey.
Yalan yok, bu kez ben kaşındım. Oo! Yok olmuş olabilir mi? Ne kadar sevinirim. Tamam güzel, buraya çıktım. Aa.
2 saattir oraya çıkmaya çalışıyorum. Lanet olası kutular. Çok hızlı gidiyorsun, çok hızlı gidiyorsun, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Oha, tekme attı, mahvetti bizim o şeyi. Kendi bir de kendi aletini bir de kırıyor. O kadar sinirli birisi. En son bu kutunun üstüne sıkışmıştım. Şimdi buraya bir tane daha kutu koyacağım. O kutuyu da abına. Bir dakika, şuraya çıkabilir miyim acaba? Oo, çıktım. Çıktım, güzel güzel güzel. Ne yapacağım burada? Burada nereye atlayacağım? Oraya mı atlayacağım? Hadi bakalım. Ama atlayamam gibi bir his var içimde. İnşallah olur. Hadi denemekte. Aa! Aa, niye böyle şeyler yaptın sen şimdi ya? Bana bak, bana bak. Çık çabuk çık. Görmedi, görmedi. Görmedi, güzel. İçeri gir. Benim burada işlerim var, halledeceğim. Bu amına koyayım beni nereden gördü? Bak bak bak, beni izliyor, bak bak. Bak bak bak, beni izliyor. Oo, oturmuş televizyon izliyor. Aa, demek bunların da bir duygusu varmış. Ne kadar güzel şeyler. Evet, gerçi duyguları olmasa olmaz yani. Her insanda duygu var. O da bir insan. Onun da bir kalbi var. Belki onun da bir sevgilisi vardır, bilemem. Ne kadar boş konuştum yani. Çık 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 çık. Bir de ben 2 saat neden oradan çıkmaya çalışmışım ki, zaten şu an çıkabiliyorum. <laughs> Lütfen lütfen. Lütfen lütfen. Yapma lütfen. Güzel. Yapma işte bunu, yapma işte. Hak ediyoruz vallahi. Güzel, 2 tane kutu aldım. Bu niye çıkmıyor? Sakin bir şekilde. Buradan da çık. Bunun üstüne de üstüne çıkacaksın ama kardeşim. Düşme, düşme. Ben bir daha yapmayacağım, gitsin. Biraz bekleyeceğim, gitmesini biraz bekleyeceğim. Bu bagajda bir şey var mı? Bagajın anahtarı lazım. Bagajın anahtarı yok.
Yapma. Kapıyı kapat. Saklan. Beni görmüş olamazsın. Beni görmüş olamazsın. Benim nasıl kokumu aldı? Direkt içeri girebiliyor. Lütfen bana zarar verme. Lütfen bana. Gitmiş bence. Aynen. Evin içinde de hiçbir şey yok. Geri geliyor. Bug'a girdi. Güzel. Bug'a girdin demek. Ben de bir aralar yani iyi bir şey. Görüşürüz, kendine dikkat et. 2 saattir buraya çıkmaya çalışıyorum. 2 saattir. 2 saattir buraya çıkmaya çalışıyorum. 2 saat oldu. 2 saat oldu. Çık. 1, 2, 3. Neden kendini sağa sola atıyor bu? Görmedi inşallah. Dön dön dön. Aa. Yine bir 200 kilometre hızla koşuyordur. Kaç kilometre hızla koştum, yetişemedim sana bir türlü. 9999 kilometre hızla koşuyor. O kadar hızlı ki. Televizyon izliyor. Çok insan birisi yani. Evin önünde 10 tur atar günlük. Günde 10 saat başı 10 devriye atıyor evin etrafında. Ondan sonra geçip televizyonda en sevdiği dizisini izliyor. Hayır, hayır, hayır. Burası neresi? Ne oluyor? Bu adam neden bu kadar küçük? Ne oluyor lan? Adam o kadar ne kadar küçüktür.
Anlayamazsın, kaçamazsın dertten kederden. Oo. Kaç kilometre? Of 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 abi. Hayır hayır, bu kadar hızlı koşamaz. Bak geliyor.
Hey.
Of. Abi. Abi gel birlikte takılalım. Bu eve kimse giremez. Bu eve kimse giremez abi. Senden başka kimse bu eve giremez. Anladın mı dostum benim? Neyse kapıyı kapat. Ama ben buraya çıkamadığım için var ya, ben kendim yemin ederim kendimi sinir krizine girdim. 2 saatin sonunda buraya çıkmayı başarabileceğim. Ne oluyor lan? Obo!
Hey.
Bana bir şey yapmıyor şu an. Oo, arkadaşım oldu. Merhaba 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 merhaba.
Hey.
Her seferinde oyunun tekrardan başlaması neredeyse imkansız bir geri dönüş yaratıyordu. Ben hayatımda bu kadar gıcık bir oyun ya daha görmedim ya. Bu kadar böyle olamaz amına koyayım. Bu kadar olamaz ya. En köşeye koy. <laughs> Düşme, düşme. Hayır amına kodumun kutusu. Düşme ya. Düşme, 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 düşme. Düşme, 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 düşme. Aa, küfür etmeyeceğim bu saatten sonra arkadaşlar. Yani düzgün zaten ama küfür etmeyeceğim. Evet öyleyim. Artık küfür etmeye son. Bu videoyu izleyenler bugüne kadar şu ana kadar küfür etmiş olabilirim ama şu an artık etmeyeceğim. Çünkü kendime bazen oh, elbet bir gün çıkacağım. Elbet bir gün çıkacağım. Elbet bir gün çıkacağım. Bugün olmazsa başka zaman. Olmuyor işte, olmuyor. Olmuyor işte. Oh, sonunda. Sonunda çıktım, sonunda sonunda. Ama oradan karşıya geçmem gerekiyor. Nasıl geçeceğim? Bana bir kutu lazım. Kutu olmadan da geçebilir miyim acaba? Bir dakika. Oo, nasıl imkansız gibi. Ananı sikeyim. Oo! Anasını sikeyim böyle oyun ya.
Amına kodumunu. Nereden biliyordu benim orada olduğumu acaba? Yapma yapma. Oo ilk defa, o ilk defa amına koyayım. O neydi öyle? İlk defa koşmuyor dedim de amına koy uçuyor şimdi de. Uçmaya başlamış. Gelme yeter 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 yeter. O bir dakika.
Я мирдаги, бардожа лапывать на мой накал, личитец. Гисёдня растует оредичная зыбом пограбзоном Денеля в шаном радокке. Гимарда рахоши воны тышесетидя тельная вагашина досня очукнание нойвы заразы насилимость. Робь болисы, жумица и отгавил.
Oo! Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzda videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.